İşler bittiyse şimdi dinlenme zamanı. Yörükler gibi ekmeğimizi yiyelim. Çayımızı içelim. Ondan sonra yola devam. Şöyle size manzarayı göstereyim. Sıcağı yakıyor. Fena. Sıcağı yakıyor fena. Sinekler adamın ağzına giriyordu. Şimdi gölge düştü püfür püfür. Kaba gölge, çay bir taraftan. Ama kirlemişler çayı. Çevre Bakanlığı, Çevre İlçe Müdürlüğü. Çay fena. Bu da fena. Bulduk çayı da fena. Gerede'den gelen çay. Simsiyah. Olmaz öyle. Çerkeş çayı da simsiyah. Kimyasal akıyor yani. Kimyasalı bilirim. Aynen Gerede çayı da aynısı. Sabah oradaydım. Cuma İsmetpaşa'daydım. Öğleden sonra Konçukur'dayım. İşi bitirdim. Şimdi burada keyfimi yapacağım. Çayımı içeceğim, yemeğimi yiyeceğim, yola revan olacağım. Şimdi duydunuz değil mi? Çevre Bakanlığı, Çevre İlçe Müdürlükleri, Gerede Çevre İlçe Müdürlüğü, Çerkeş Çevre İlçe Müdürlüğü. Bunların nereden kirlendiğini biliyorsunuz değil mi? Simsiyah. Gelin göstereyim. Şurada gidelim, gösterivereyim. Böyle akarsu olur mu? Benim çocukluğumda ona koca çay deniyordu. Koca çay. Koca ne demek biliyorsunuz? Büyük. Ama şimdi derecik o kalmış. Derecik, derecik. O da simsiyah, çamur. Bak şöyle göstereyim. Sabah öğlen güneşte daha iyi görünüyordu. Görüyor musun? Biz burada yüzmeyi burada öğrendik çocukluğumuzda. Şimdi gir bakalım bir ne oluyor? He, temiz diyorsan sen, siz bir girin önce, sonra ben girerim arkanızdan. Tamam. Hadi eyvallah.